Bol şans efendim.
Sadece eziklerin şansa ihtiyacı vardır. Elitler ise kendi şanslarını kendileri yaratırlar.
Ay sana şans dileyen ağzım tutulsun inşallah.
Bana bak, kılıbıklık yok. İkimiz de karılarımıza oy vermeyeceğiz, tamam mı?
Bu yaptığımız hiç doğru bir şey değil yalnız Ferdi.
Yahu evle zor başa çıkıyorlar. Ne apartman yönetmesi? Kıvırma. Yürü.
Benim içim hiç rahat değil ama neyse hadi.
Yürü, yürü.
İyi günler. Nasılsınız Necati Bey? Merhaba.
Aa, muhtar bu polisler nereden çıktı?
Kaybedince kudurur da saldırırsan diye önlem almış muhtar. Tebrik ederim.
Aa, olur mu efendim öyle şey? O arkadaşlarımız mahalleden kahve mi çay mı içmeye gelmişler.
Hayırlı olsun hayatım. Hayırlı olsun canım.
Sağ ol Ferdi'cim, sağ ol.
Hayırlı olsun. Herkese hayırlı olsun. Çıkacak sonuç merakla bekliyorum.
Eh, herkes oyunu kullandığına göre artık oyları saymaya başlayabiliriz değil mi? Muhtar, open the box.
Bir saniye, bir saniye. Ah. Ablam için e, oy yetiştirmeye geldim.
Aferin Tekin, at at.
Tekin Bey.
Ee, kim o tanımıyorum.
Tekin Tokatlı değil misin kardeşim sen?
Ee, yok ben Metin. Metin'le Tekin hep karışır zaten. Ee, müsaadenizle beni dışarıda taksi bekliyor da.
Yoklama kaçarsın. Sen, ben, biz de merkeze geliyoruz.
Bir komutan akrabam yakında paralı çıkacak dedi. E, rahat olun arkadaşlar.
Onu merkezde anlatırsın hadi.
Evet, evet, enişte.
Ay, ay oyunu kullanmayın bari.
Abla.
Askı gitti. Askı.
Alırız efendim, alırız. Önemli değil, önemli değil. Yol alın.
Sonuçlar gerçekten çok şaşırtıcı. Ee, Madam Gülbahar Hanım hiç oy alamamış.
Ne?
Aha.
Ferdi!
Yes.
Ee, Madam Nermin Hanım e, bir oy almış.
What?
Aha. Geri kalan da bütün oylar e, aday değil olmasına rağmen muhtara gitmiş.
Muhtar hemen ya manyak mısınız kardeşim? Ben yönetici olmak istemiyorum. Siz manyak mısınız lan? Bana niye oy veriyorsun ne demek, ben bıktım artık bundan. Bıktım, bıktım bak.
Yavrum bir dur ya.
Benimle uzun bir süre sakın konuşma Ferdi, sakın.
Hayatım.
Shut up Mahir.
Dayanamadın değil mi Bambi? Verdin karına.
Ya ben aday, aday bile olmadım, ben niye bana veriyorsun? Manyak mısınız kardeşim? Ben yönetici olmak istemiyorum ben ya. Allah Allah.
Tamam muhtar, olmadı maaşa bağlarız.
Ha. <clears throat> Efendim bu apartmanın bekası ve güzel gelecek için, parlak bir yarın için bu şanlı ve şerefli görevi tabii ne kadar? Ne, ne, kaç? <laughs> Profesyonel bir bakışım var.
Evet muhtar.
Aslında biraz aşka da öyle. Bazen bazı hatalar. İsterseniz sen kapatın anahtarı versin. Şimdi bak.